Merhaba arkadaşlar, ben Ulaş. Bugün sizlere e, en son yaptığımız şey, yani yapacağım şeyi, söyleyeceğim şeyi. Ya her neyse, yani T N T mancınığı yapımını göstereceğim. Hemen başlayalım. Sesi kıstık. Şöyle üç blok böyle. Sizden önce bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Yok böyle. Sesi ne? Ha. Time set zero. Aynı şekilde. Aynısı buraya da öyle. Şöyle buraya da bir tane böyle
Buraya.
olacak şekilde duracak.
Yanına olmayacak mı abi?
Şimdi yanlış yaptık. Şöyle. Heh. Almayı unuttuğum bir şey var. Hani hemen alalım. Basamak, herhangi bir basamak. Ben taş basamak. Ha, tamam. Taş basamağı buraya koyuyorum. Ondan sonra cuma yedi. T N T T N T T N T T N T şuraya koymayacağız. T N T T N T and T N T.
Yere çamaşır işte versene.
Kızıltaş yineleyicileri böyle koyacaksınız. Şöyle, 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 şöyle ve şöyle. Kızıl taşları koyun gitsin. Şuraya da,
Abi şuraları toprak bas kaplasaydın bari.
şuraya şöyle, ıı, burada batın. İnşallah,
Bastığımızda ne olur?
İnşallah doğru olur.
Evet.
İnşallah doğru yapmışımdır.
Neden kapatıyorsun? Ta buraya mı gelecek? Biz önceden başka bir yere yapıyorduk abi.
kırk beş gece boyunca sivrisineklere karşı etkin koruma. İyi izleyin. T N T'ye bastım. Basamadım. Şimdi bastım. Ve güm. Ve uçtu. Ama havada patladı. Eğer onun aşağı doğru inmesini istiyorsanız yapmanız gereken şey şu. Bir blok alın. Şöyle. Sonra yine T N T'yi alın. T N T şurada olacağı için. Ve şuraya da bir tane koyun.
Su ne yapıyor abi?
Etrafın patlamasını önlüyor. Şimdi bakın izleyin. Geri basmadım değil mi?
Bakmadım.
Şu şey var ya, şunu gıcık kapma. Güm. Bizi geri gitti. Göremediniz. İşte böyle çalışıyor. Artı size bir şey daha göstereceğim. Şöyle. Kızıltaşın incirlerini. Şöyle koyalım ve iki, üç, üç, dört yapalım. bir, bir, iki.
üç, iki, üç.
Şu böyle kalacak. Pardon, bu iki olacak. Bu bir olacak. Bu normal olacak. Bu da bu bu kaç? bir mi bu? Aynen bir, iki. Şu bak şimdi. Şu bir. Şu iki. Nerede o iki olan? iki, bir, iki, bir, iki, hayır. sıfır, bir, iki, yok. Böyle tamam. Bu full. Bu yok. Sonra elinize kızıltaş lambası. Şu an çalışmıyor. Bir batın. Ama ondan önce şöyle yaparsanız daha iyi olur. Şöyle. Olmadı. Neden olmadı?
Çünkü şimdi şöyle bağlaman lazım.
Evet, o yüzden öyle. Bu öyledir. Şu bir.
Yanlış koydum.
Böyle koyulacak. Bu bir. Pardon, bu sıfır. Sıfır. Bir. İki.
Ne son?
Full. Şöyle. Şöyle.
Heh, böyle. Şöyle gelecek. Bunu nasıl yapıldığını tam olarak bilmiyorum ama yapmaya çalışıyorum. İnşallah doğrudur. Hadi bakalım. Düğmeyi koyalım button'a. Basalım. Yok, aynı anda.
Birleşik yapmayacaktım. Bak şunları sökeceğim, böyle böyle gelecek.
Aynısı oluyor Umut.
Bir kır.
Ha şöyle ya, anladım. Şuraya bir tane daha. Bir tane daha şöyle. Şöyle iki tane daha. Şuraya bir, iki, üç tane daha.
Hepsi full mü olacak?
Bu taraftaki hepsi full olacak.
Ona onu bağlayacağım galiba.
Lambalar şöyle gelecek. Ha şimdi bakalım. Sırayla yanacak. Şöyle. Evet. Sırayla yandı. Gene bakalım. İlk bu, sonra o, sonra o, sonra o, sonra o. Böyle gider. İsterseniz bunu baya baya isterseniz yani baya çok uzun yapabilirsiniz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İyi seyirler.